Hay hak.
Sahur vakti geldi dostlar.
Kardeşim.
Keçi! Haydi Allah kabul etsin. Ramazan gelir güldür güldür.
Nerede bu adam yahu? Hay hak.
Ha? Anlamıyorum ki.
Hay diyorum, hak.
Anlamıyorum diyorum bak.
Ah ah, kara gözüm olsa hemen anlardı.
O zaman git Karagöz'e söyle. Allah Allah.
Görsem söyleyeceğim de yok. Sabahtan beri arıyorum.
Belki evdedir.
Sanmam. Çarşıda buluşacaktık. Gelmedi.
Unutmuştur.
Karagöz verdiği sözü unutmaz tuzsuz.
O zaman işi çıkmıştır.
Öyle olsa muhakkak haber verirdi.
Bir yerde uyuyakalmıştır öyleyse.
Nerede uyuyacak?
Söz konusu uyumaksa Karagöz için mekan fark etmez Hacivat.
Orası öyle.
Ben yine de evine gidip bakalım derim.
Bakalım öyleyse. Ha, keçi burada olduğuna göre kendi de fazla uzaklaşmış olamaz.
O mesele öyle değildi sanki ama neyse.
Keçiye soralım bir.
Keçiye mi? Anlaşabiliyor musunuz?
E işte, Karagöz öğretmişti biraz. Söyle bakalım keçi, Karagöz nerede? Hey, sana diyorum keçi bey, Karagöz nerede?
<laughs> İyi öğretememiş demek ki Hacivat.
Dur dur, halledeceğim ben şimdi. Keçi bey, eğer bana Karagöz'ün nerede olduğunu söylersen sana bir tutam ot vereceğim. 3 tutam. Bir balya. Ha, anlaşmaya başladık. Meğle bakalım şimdi keçi efendi. 2 kelime. Evet. İlk kelime. Karagöz. İkinci kelime.
Hayret. Gerçekten de anlaşıyorsunuz.
Evde. Havada. Nerede yahu? Nereyi gösteriyorsun sen?
Aşk olsun keçi. Gözlerim şaşı mı benim?
Hay hak!
Bay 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 bay.
Yine hayret. Karagöz de bunu anladı.
Onu anladım da anlamadığım şey şu. Bana seslenmek yerine niye 2 saattir keçiye laf anlattırmaya çalışıyorsunuz?
Aklımıza gelmedi Karagöz.
Söyle bakalım gözüm, neden gelmezsin çarşıya?
İşim vardı.
Ha, ben dedim sana işi çıkmıştır diye Hacivat.
Neden haber göndermedin Karagöz?
Gönderdim.
Ha, gördün mü Tuzsuz Efendi?
Peki haber neden gelmedi?
Bilmem. Keçiye sorun.
Hayda! Bu keçiye haber emanet edilir mi? Baksana işi gücü yemek.
Ben de diyorum. Niye buradan hiç ayrılmadı?
Söyle bakalım gözüm, neymiş işin?
İftarı beklemek.
İftarı mı?
İftarı mı?
Evet.
Ama Karagöz'üm, vakit daha öğlen bile değil. Bunun öğleni var, ikindisi var, akşamı var.
İftarı var, suyu var, çorbası var, pilavı var, tatlısı var.
Gel gidelim Karagöz. İftara çok var daha.
Siz gidin. İftarı kaçırırım Allah korusun.
Sen eskiden böyle sabırsız değildin Karagözlüm. Ne oldu sana böyle?
Yaşlandık be Hacivat. Sahurdan beri bekliyorum böyle.
Sen gel Karagöz. Biz seni iftara yetiştiririz. Böyle zaman geçmez.
Söz mü?
Söz.
Hacivat?
Tamam, benden de söz.
Peki.
Aman Karagöz, neler duyuyorum.
Duyduğun şeyi bana mı soruyorsun Çelebi?
Yani kulaklarıma inanamıyorum.
Kulakların çok mu yalan söylüyor? Neden inanmıyorsun?
Şaşırdım diyorum yani.
Şaşıracak ne var? Alt tarafı evde iftar bekliyorum.
Ramazan oruç ayı olduğu kadar sabır ayıdır da. Yani sabır göstermen lazım.
Biz de söylüyoruz ama.
Gelene kadar 10 kez kaçmaya teşebbüs etti.
Öf, tamam ya. Daha sabırlı. Aha da iftar oldu.
Dur yahu, öğle ezanı o.
Öyle mi?
Biz ne yapacağız seninle?
Karagöz'ü oyalayacak bir şeyler bulmamız lazım.
Buldum. İftar hazırlığı yapalım. Biraz vakit geçer.
Benim iftar sofram hazır Hacivat. Oyalama beni. Ama sahur dersen olur. Onu hazırlamadım daha.
Yok yok, yemek yok. Camiye gidip öğle namazı kılalım. Sonrası Allah kerim.
Aman tuzsuz, çabuk gidelim. Kaçırmayalım iftarı.
Hayda.
Allah kabul etsin dostlar.
Amin azizim.
Allah kabul etsin. Bu da bana yetsin. Bırakın da Karagöz artık eve gitsin.
Dur yahu, daha yeni başladık.
Ne yeni başlaması tuzsuz. Namaz bitti ya.
Namaz bitti ama yapacağımız işler bitmedi.
Ne yapacakmışız?
Bizim mahallede birkaç yetim var. Onları ziyaret edip gönüllerini alalım.
Bak ona mazeretim yok tuzsuz.
İşte benim Karagöz'üm. Her şeye itiraz eder ama söz konusu hayır olunca akan sular durur.
Su deme, gözünü seveyim Hacivat.
Hemen yan mahallede bir aile var bildiğim. Gidip hayır dualarını alalım.
Hay Allah razı olsun dostlar sizden.
Amin Karagöz'üm. İyi geldi mi?
Gelmez mi Çelebi? O yavruları sevindirmek, onların sofralarındaki eksiği tamamlamak her şeye bedeldi.
Artık eve git istersen Karagöz'üm. Sofradaki yemekler soğumuştur. Yeniden hazırlık yapacaksın daha.
Yo, olmaz Hacivat. İnsanların yokluğa nasıl sabrettiklerini gördükten sonra hiçbir şeye acele etmem.
Ne yapacağız peki?
Şöyle güzel bir sofra kuralım. Az önce ziyaret ettiğimiz aileleri davet edelim. Ne dersiniz?
Harika olur. Hay aklına yüreğine sağlık Karagöz.
Öyleyse ben şimdi ahında iftar oldu.
Yahu dur.
Yahu dur.
Şaka şaka.
<laughs>
<laughs>